Sevgili Oğlak Burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on yedi yirmi üç Mart haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Her şey gönlünüze göre olsun. Biraz aslında böyle sıkı bir şekilde yapışmış. Yani konuşmalarınızın, bahsettiklerinizin böyle enerjisi de aynı şekilde böyle size yapışmış. Üzerinize üzerinize o bahsettiğiniz şeyler, niyetler geliyor demek, anlamı bu şekilde. Şimdi şöyle hemen fincanınızı göstereyim. Bakın. Şimdi şu diple birlikte başlayalım. Çok güzel bir, bakın arkadaşlar, hilaliniz var. Yani bariz belli. En başta geçmişte sizi çok üzmüş, sizi çok aşağılara çekmiş bir insan, bir arkadaş, bir durum yaşandıysa şimdi bununla ilgili aynı buradaki gibi hem yüzünüz gülüyor, hem burnunuz uzun gözüktüğü için bununla ilgili yeni şeyler, yeni girişimler yapabilirsiniz. Hem de bakın bir yükselişiniz var. Dedim ya, sizi daha önceden aşağıya çekmiş. Şimdi bu konularda yükselebilirsiniz. İstediğiniz noktalara doğru varmaya başlayacağınız bir dönem. Yani geçmişte kötü evlilik oldu, kötü arkadaşlıklar, kötü eğitim, iş, kariyer, sağlık sonuçları alındı. Şimdi belki tam kafanıza uygun bir insan buldunuz. Tam böyle aradığınız şeyleri bulduğunuz bir dönem olabilir. Belki sizi engelleyen şeyler vardı. Bunlardan kurtulmuş olabilirsiniz. Haliyle de bunların düzelmesi, etmesi, sizin yeni bir şeyleri yapma isteğiniz belki de ortaya çıkacak. Bu yüzden dediğim gibi hem burnunuz uzun görünüyor, sizin girişim yapacağınızı, aşk olur, iş olur fark etmez. Hem de e, hilalden dolayı yeni başlangıçlar ve içinizin, kalbinizin, yüreğinizin ki tam da hanede aslında hanenizin de aydınlanacağını ifade ediyor. Yani bu kısım bile başlı başına bence çok güzel bir enerji. Çünkü baya baya sizin burada arkadaşlarım yüzünüz gülüyor. Bununla birlikte güzel bir S harfiniz var. S harfi sizin bir süreçte olduğunuzu ya da bir yolda olacağınızı ifade ediyor. Şimdi bu ne demek? Bu eğitim süreci, iş süreci, çalışma hayatı, sonuçta bu bir süreç. Evlilik süreci, hamilelik süreci gibi, işte iyileşme süreci, böyle bir sürecin içerisine girmeyi anlatıyor. Aynı zamanda gerçekten baya baya bir yola gitme, gelme, böyle hava değişiklikleri ile ilgili durumlarınız varsa bakın haneye yansımış. Bu da sizin yüzünüzü güldüren ve sizi yukarıya çekecek olan, maddi manevi yukarıya çekecek olan bir olay olarak gözüküyor.
Şimdi şuradan bir başlayalım. Burada sanki böyle kucağınıza bir bebek almışsınız ve bu bebekle ilgili bakın böyle hafiften kalp oldu olacak arası bir görüntü var. Bu şu demek, evet evlat, çocuk sahibi olabilirsiniz. Tabii devamında evliliği de getirebilir. Böyle bir durum olma ihtimali var. Çok çok güzel görünüyor. Eğer ki çocuklarınız varsa onu, yoksa kendinizi düşünün. Burada çok iyi bir yardım alabilirsiniz çocuğunuz yoksa. Kimden olduğu önemli değil. Eğer çocuğunuz varsa siz bu sefer onun için bir şeyler yapmaya başlayabilirsiniz ki bir süreden beri ay şuraya mı yazdırsam acaba gibi düşünceler içerisinde olabilirsiniz. Dediğim gibi eğer çocuğunuz yoksa o zaman başkası sizin için ya bu Oğlak Burcu'nun şöyle maddi, iş, eğitim, sağlık, kariyer ya da başka istekleri var, sağlık konuları var, ben onun için bir şeyler yapmak istiyorum diyen, sizi açıkçası da düşünen, sizi bir bebek gibi gören birisi var. Ve demek ki sizinle ilgili düşüncelerini yavaş yavaş ortaya koyabilir, size yardımcı olabilir. Çünkü bu yardım vesilesiyle sizin, e, hayatınızda böyle yeni yeni enerjiler oluşmaya başlıyor. Yani o negatif hava dağılabilir en başında. Şimdi şöyle devam edeceğim. Orası çok güzel gözüküyordu. Şimdi şurası sizin gözünüze çarpmış olabilir. Hadi orayı da söyleyeyim. Normalde böyle gitmem gerekiyor çünkü. Şimdi burada S ve U harfleri var. Ortada da arkadaşlar gördüğünüz gibi e, tek başınıza duruyorsunuz. Karşınızda da bir çarpı var. Çarpı demek bir şeylerin iptal edildiğini, karşı çıkıldığını, engellendiğinizi ifade ediyor. Bu konuda U harfi olduğu için geri dönüş alma olaylarınız olabilir. Böylelikle hem yolculuğunuz gene S harfinden dolayı ya da az önce dediğim gibi iş, aşk, başka şeylerle ilgili süreç başlayabilir. Ya yolculuk ya süreci beraberinde getiriyor ama bir geri dönüş alma olayınız var. Bakın daha önce iptal edildiniz. İşte partneriniz, bilemiyorum belki aileniz bir şeylere izin vermedi. Ya da bir şey yapacaksınız çocuğunuz için ama onun da bir çaba sarf etmesi lazım. O çabayı göremiyorsunuz karşınızdaki insanda. İşte bu çaba size gelebilir, onu söyleyelim. Ki burada da güzel bir T harfiniz var hafiften. Yani burada bir artık adaletin sağlanması, dengenin sağlanmasını da birlikte getiriyor. Daha önceden bazı şeylere çok üzülmüşsünüz. Özellikle adında soyadında E ya da M harfi olan, bir de V belki de. Bu harflerdeki bir kişi, hepsini barındıracak değil, bir tanesi olsa da olur. Üzmüş, kırmış, dağıtmış. Yani böyle dudaklarınızın bükülmesine neden olmuş birisi olabilir. Şimdi arkadaşlar bu kişiyle ilgili alanın temiz gözükmesi, ya sizin bu kişiyi affettiğinizi, ya bu kişi gelir kendisini affettirir, siz de onu affedersiniz. Ya da siz bu kişiyle ilgili aşk gündemi yaşamıştınız, hep onun acısını taşıyordunuz. Şimdi hayatınıza bambaşka biri gelir ve onu unutur, artık onunla ilgili bir şeyler düşünmezsiniz. Bu belki meslek, eğitim, başka bir şeydir. Hani içinde E harfi geçen, M harfi, V harfi geçen bir şeydir. Ve bu olaylar işte geçen sene bir negatiflik yaşandı. Bu sene belki yani Mart ayı ile birlikte, bu hafta ile birlikte düzelebilir, düzeleceğine olan inancınız artabilir. Haliyle de e, önceki negatifliği hat-, hatırlamaya artık gerek kalmayabilir. Çünkü genel bir temizlik var. Burada birisine arkadaşlar bir haber göndermek, bir şeyi anlamasını istiyorsunuz. Hani anlatıyorsunuz, anlamıyor, duyuyor ama duymamazlıktan geliyor. Veyahut da bir şeyleri anlamasını, aranızda çok mesafe var ve konuşmuyorsanız kişinin sizi hissetmesini, duygularınızı belki de hissetmesini istiyorsunuz. Evet, bu kişiyi çok seviyor olabilirsiniz, çok özlüyor olabilirsiniz ama işin içerisinde nedense sizin birazcık bir kızgınlığınız var. Hani ailenizde olabilir, evlatta olabilir, uzaktaki bir eski partner ya da bir arkadaş, başka bir şey de olabilir. Sizi anlamasını, duymasını istediğiniz birisi var. Niyeyse bu kişi arkadaşlar, siz anlatıyorsunuz, sadece öyle karşınızda duruyor. Burada muhtemel kuvvet bir kadının bu sizin laf anlatmaya, sizi hissetmesini istediğiniz insana bir şeyler söylemesiyle bu kişi sizi dinlemeye, size geri dönüş yapmaya başlıyor. Bunu iki şekilde söyleyebilirim. Yani eşinize, çoluk çocuğa, anne babaya bir şeyler söylüyorsunuz. Hani arkadaşınıza bir şey söylüyorsunuz ama duyuyor, duymamazlıktan geliyor. Hala davranışlarına devam ediyor. Dışarıdan birisi der ki ya bak bu Oğlak Burcu seni uyarmaktan bıktı, sen yapmaktan bıkmadın. Hani illaki dışarıdan birinin mi söylemesi lazım? Beni niye dinlemiyor? Vallahi böyle bir şey gözüküyor açık söylemek gerekirse. Dışarıdan birisi söylediği zaman anca bu kişi böyle bir kulak dolgunluğu, bir hani olayı kapsayabiliyor. Olayın ciddiyetini, yani sizin ne kadar kızdığınızı, üzüldüğünüzü anca yeni fark ediyor diyebilirim. Onun dışında uzaktaki birisiyle ilgili şöyle bir şey olabilir. Belki sizin lafınız geçmeyecek aslında ama ya işte artık e, ne bileyim evlensene, ya şöyle bir insan vardı Oğlak Burcu, e, görüşmüyor musunuz? İşte e, çok samimi bir arkadaşım vardı eskiden, hatırladın mı? Böyle bir şeylerin söylenmesi gibi şeyler o kişiye sizi hatırlatabilir ve siz böylelikle bu kişiden bir geri dönüş alma, bu kişiyi bir görme ihtimaliniz olabilir diyelim sevgili arkadaşlar. Bir de güzel bir biriniz var. Bu sizin bazı konularda artık birinci olmak istiyorum. En azından belirli bir gruba, sıralamaya, belirli bir E, hani sektöre bir şeylere girmem lazım. Burada da en iyisi, en birinci ben olmalıyım gibi bir adım atışlarınız ya da böyle bir hani adım atan birisi varsa bu kişiye çok güzel yardımlarınız olabilir ve buraya geliyorum. Arkadaşlar bakın hep geçmişiniz görüyor musunuz? Hep yol, yol, yol. Yani siz geçmişinden çok fazla kaçan, çok fazla geçmişten artık uzaklaşmış, kaçmaya çalışan, iyi ya da kötü bazı anıları hani iyi evet ya da kötü evet ve ben bunu yine de geçmişte bırakmak istiyorum. Ki bu dönemde şöyle bir şey olabilir. Daha önce gittiğiniz bir yere, e gittik de üstünden on yıl geçti, kim bilir ne kadar değişmiştir, bir daha gidelim olaylarınız olabilir. Uzun zamandır gitmediğiniz yerlere gidebilirsiniz. İşte daha önceden şöyle bir yeteneğim vardı ama kenarda bırakmıştım ya da bir okulum vardı kenarda bırakmıştım. Daha önce spor yapıyordum, çok iyiydi, bıraktım. Aa bak şöyle oldu sağlığım. Tekrar buna bir geri döneyim olaylarınız olabilir. Nereden anladın? E çünkü geçmişten çıkıyor bu yol. Yani oradaki bir şeyleri bir düzeltme, tamir etme veyahut da onlardan bir uzaklaşma tabii ki duruma göre değişir. Çünkü çok fazla gördüğünüz gibi dostlar yollarınız var. Ama genel itibariyle söylemek gerekirse fincanınız gayet güzel, temiz görünüyor. Yani böyle duvarlara lap lap yapışmış bir şeyleriniz yok. Ufak bu arada bir e, ziyaret olabilir. Bu ziyaretle ilgili sekiz dokuz rakamlarını şurada gördüm. Bizim bu haftamızda ayın on sekizi on dokuzu var. Olabilir. E, veyahut da yirmi sekizi yirmi dokuzu olabilir. Ağustos, Eylül aylarını yine anlatabilir. Bir sanki o zamanlara kendinizi bir konuda hazırladığınızı ifade ediyor. Ya da kendinize maksimum süre verişiniz işte Ağustos'tur, Eylül'dür. Böyle bir şey olabilir. İkinizin de arkadaşlar yükü var. İkiniz de belki aynı şartlardasınız ya da biriniz diğerinden bir tık daha belki zor bir şeylere kavuşuyor. Daha belki sağlık açısından, aile yuva açısından e, bir sıkıntı var. Ve bakın ne yapmışsınız? Çak, böyle karşılıklı olarak güçlerinizi birleştirdiğiniz bir kişi var. Yani ikiniz de aynı iş yerinde olabilirsiniz. Aynı evdesiniz. Yani sırf kar-, yani kardeşiniz olabilir, anne baba olabilir. Hani ikiniz, hepiniz mesela diyelim maddi açıdan bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Hepiniz burada güçlerinizi birleştirebilirsiniz. Yani bu konuyu artık ortaya bir dökme olayları olabilir ki böylelikle de bir sıkıntıyı muhtemelen hani halledip ortadan kaldırıyorsunuz. Bu illaki şey değil yani belki iş yerinde çok böyle negatif bir insan var. Ee, bu kişiyi hani aa evet aslında ben de söylemek istiyordum ama hani ayıp olmasın diye bu konuyu konuşmadım dersiniz. Ama ortamda o laf açılınca e, demek ki herkes aynı kişiden çok rahatsızsa işte küfür ediyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. İşte bu kişiden hep beraber uzaklaşabilirsiniz. Burada bir el ele verme, işte el ele verirsiniz, borç ödersiniz, başka bir şey yaparsınız diyebiliriz. Şurada bakın çok fazla hanenin içerisi açılmadı. Sizin hanenize, yuvanıza, belki çoluk çocuğunuza, belki size gelen güzel bir kısmet var. Bununla ilgili iki tane zayıf kişi Konuşmaya çalışıyor. Hemen arkadaşlar açıyorsunuz ağzınızı, yumuyorsunuz gözünüzü. Bu kişi, bu kişilere daha onlar belki laf sokamadan, belki negatif konuşmadan, belki çocuğunuzla ilgili bir şey oldu ve o kişilere gerçekten yani hiçbir şekilde konuşmalarına dahi izin vermeden hemen ağızlarını kapatıyorsunuz diyebilirim. Çünkü hemen sizin ağzınız açılmış, hemen bu kişilere konuşup yuvayı koruma durumlarınız var. Bir de dedim ya, geri dönüş alacağınız bir şeyler olabilir. Burada özellikle P, D, U harfleri, U harfi bu arada çok çıktı ki U harfi bu kadar çok çıkıyorsa bakın gene S harfi var. Her zaman bir yolculuk, bir süreciniz gözüküyor ki gene bakın dokuz rakamı Eylül ayından bahsettik. Bu ayın on dokuzu yirmi dokuzu olabilir dedik. Bakın gene gözüküyor, gayet güzel. Ama tabii ki burada büyük olduğu için biraz daha Eylül ayı ya da Mart ayına dokuz ekleyin. üç dokuz daha on iki Aralık ayını veriyor. Demek ki bu zamanlarda sizin böyle içinizi rahatlatacak, sizi yükseltecek, iyileştirecek olaylarınız olabilir. Ve dediğim gibi bu kadar U harfi karşılıklı çıkıyorsa özellikle de bir insanın yani geri dönmesini istediğinizi ifade ediyor. Diyeceksiniz ya ben o, dönebilir ama ben ona evet cevabı vermem. Evet ya da hayır demeniz önemli değil. İsterseniz engelleyin, geçin. Ama gene de içten içe bir arasın, dönsün. Yani ben bileyim ki beni unutmamış. Ee, belki bunu hani istiyor olabilirsiniz. Bu arada gayet güzel e, bir akışınız var. Hayırlısı uğurlusu olsun diyelim. Bu arada burada ne oluştu? Görüyorsunuz, topuklu ayakkabı gibi bir görüntü var. Aynı zamanda böyle bir e, çekiç görüntüsü var. Çekiç arkadaşlar hayatınıza artık bir şeyleri rayına oturtmak istediğinizi, ilişkinizi, işinizi artık yani bir düzenim olsun gibi bir durumu anlatıyor. Hem de topuklu ayakkabı olması iş, eğitim ya da kariyer alanlarında kurs yerleri olabilir. Hani böyle devamında para getirebilecek, yükseliş getirebilecek ya da zaten hani çalışıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Böyle bir ortamda biraz kıskanıldığınızı ifade ediyor. Benim sizler için söyleyeceklerim böyle. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.